Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yeni bir modelle geldim. Çıtı pıtı bir oya, çok güzel. Sıralı bir oya bu modelim. Ama modelimin ismini bilmiyorum arkadaşlar. İsmini size bırakıyorum. Eğer bir isim bulur da bana yazarsanız çok sevinirim. Önce altını yazmayı kıvırarak başlıyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız olabilir belki içimizde arkadaşlar. Şu şekilde yazmamızı kıvırıyorum. Zürafamızı atmaya başlıyoruz. İğnemi batırıp bir üstten iki alttan doluyorum. Tekrar şu şekilde yazmamı kıvırıyorum. İğnemi batırıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak zürafa atıyorum arkadaşlar. Yazmamı şu şekilde kıvırıyorum. Bir üstten iki alttan sıkıştırıyorum. Bir üstten iğnemde tarafı, iğnemde iki tarafı iki alttan doluyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Yazmamış kıvırıyorum. Bu şekilde. Modelimin yeşil yapraklarıyla devam ediyorum arkadaşlar. Bir önceki modelimden altı tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci zürafayı atlıyoruz arkadaşlar. sekizinci zürafaya batarak şu şekilde bir yuva hazırlıyorum. Tekrar yuvamın içine geri dönüyorum. İğnemi batırıyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıp iki alttan doluyorum. Buraya üç tane kirpik yapıyorum küçük.
Bir, bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde iki, yine aynı yere batıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Öne doğru ipimizi biraz çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Üç tane kirpik yaptık. Baştaki kirpiğime geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıp iki alttan doluyorum. Tekrar aynı yere batarak bir küçük artırma işlemi yapıyorum. Bir, bir üstten iki alttan doluyorum. iki, üç. Şimdi aynı yere batarak bir artırma daha yapıyorum. dört tane zürafam oldu. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. İpimi uzatıp iğnemin üzerine yatırıyorum. İki alttan doluyorum. Bu sefer artırma işlemi yapmıyorum. Sadece yandaki zürafaya geçiyorum arkadaşlar. Bir zürafa yaptım. iki, üç. üç tane zürafa oldu. Tekrar baştakine dönüyorum. İlerliyorum. bir, iki zürafam oldu. Tekrar başa geliyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıyorum. iki alttan doluyorum. Yandakine geçerek bir zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönerek yaprağımı bitiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ortasına yuvaya batarak ipimi sabitliyorum. Aynı yere batıyorum. İpliği iğnemin üzerine yatırıp iki alttan doluyorum. Tekrar yuvaya batarak biraz büyükçe kirpik yapıyoruz.
Şu şekilde arkadaşlar bir kirpik yaptık. Tekrar yandaki yana yuvaya inerek bir üstten iki alttan dön batıyorum. Bir, üç tane kirpik yapıyorum. iki, bir üstten iki alttan doluyorum. üç. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç tane kirpik yaptık. Baştaki kirpiğe geri dönüyorum. Aynı yere batarak bir üstten iki alttan doluyorum. Bir artırma işlemi yapıyorum zürafa boyunda. Tekrar ortasındakine batarak ilerliyorum. İki zürafa oldu. Bir sonrakine batarak üç zürafa oldu. Tekrar aynı yere batarak bir artırma işlemi de bu taraftan yapıyoruz arkadaşlar. Baştaki kirpiğe geri dönüyorum artırma işlemine. Art, e, yandakine batıyorum. Bir zürafa attım. iki ve üç. üç tane zürafa attık. Tekrar baştaki zürafaya geri geliyorum. bir, iki, üç. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. bir, bir tane zürafa attım. Tekrar son zürafanın içine geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımızı tamamladık.
Arada altı tane zürafa var. yedinci zürafadan dokuzuncu zürafaya atlıyorum. Yuva kurup yapraklarını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yuva e, şu yeşil yap, e, yuvanın ayağına batarak zürafaya ipimi sabitliyorum. Yandaki zürafaya batarak ilerliyoruz arkadaşlar. bir, altı tane zürafa atacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar yuva kurmak için bir zürafa atlıyoruz. Diğerine batarak bir yuva yapıyoruz. Yuvanın içine geri dönüyoruz. Tekrar üç tane küçük kirpik yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bu şekilde modelimizin altını hazırlamaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar üstünün modelini sarı, krem ve morla yaptım. Şimdi sarıyla devam ediyorum. Hardal rengi. Pardon, sarı da diyebiliriz ama ortada bak, burada bir büyükçe kirpik atmıştık. Kirpiğimizin içine iğnemizi geçirerek ipimizi sabitliyoruz. Aynı yere tekrar batarak ipimi sıkıştırıyorum. Buraya üç tane kirpik yapıyorum. Kirpiklerim büyük olmayacak. Yine aynı küçük kirpikler. bir, iki, üç. Baştaki kirpiğimize geri dönüyorum. Ortasındaki modelimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şu modelimizi. Aynı yere tekrar batarak bir artırma işlemi yapıyorum. Küçük zürafa boyunda bir tane artırma işlemi yapıyoruz. bir, iki zürafa, üç. Tekrar aynı yere batarak sondan da bir artırma işlemi yapıyoruz. dört tane zürafamız oldu. Tekrar başa dönerek ipimizi başa alıyoruz. Ortadaki zürafaya batarak ilerliyoruz. üç tane zürafa oluştu. Tekrar başa geliyorum. Ortadakine batıyorum. Bir zürafa, iki. Tekrar başa geliyorum. Yandakine batarak bir zürafam kaldı. Her dönüşte bir zürafamız eksiliyor arkadaşlar. Tekrar sonuncu zürafaya batarak modelimi bitiriyorum. Şu iplerimizi de temizleyelim. Yapımı kolay. Güzel bir model arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model bu modelim. Bu şekilde sonrakini de kremden yapacağım. Modelimi bu şekilde arkadaşlar tamamlıyorum. Modelimin ismi yok. Size bırakıyorum. Bir model yazarsanız sevinirim. Videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.